Hocam bu kefen meselesi çok soruluyor. Bu kefen meselesini size sormak isterim. Şöyle ki cenaze nasıl kefenlenir? Cenaze kefenlenmeden elbisesiyle gömülebilir mi? İslam'da neden cenaze kefenleniyor demiş bir izleyicimiz. Bir başka izleyicimiz de şöyle soruyor. Sizlere her hafta sizi zevkle izliyoruz. Hocamıza sorumuz şudur ki insan ölürken neden kefenlenir? Kefen giydirilir.
Efendim işte dünyaya çıplak geliyoruz, kefenle gidiyoruz. Anla. Ama biz bu dünyaya o kadar bağlanıyoruz, o kadar bağlanıyoruz ki sanki buradan gidiş yok. Sonsuz hayat buraymış gibi böyle bağlanıyoruz. Ya, halbuki çıplak geldiğimiz yerden dikişsiz bir kefenle gidiyoruz.
Ya.
İşte o kadar ya. Yani tabii yıkanma var. Yıkanma neye?
Teçhiz tekfin.
Yıkanma da yani bu dünyanın üzerinde tozu toprağı kalmış olabilir. Çocuk doğunca ebe yıkıyor, beyaz bezlere sarıyor, beşiğine yatırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaşıyor, ölüyor, yine yıkanıyor. Niye? Üzerinde bu dünyanın tozu toprağı olabilir diye. Beyaz bezlere sarılıyor, yeni dünyanın beşiği olan kabre yatırılıyor.
Evet.
Yani yıkandıktan sonra da bakın böyle mürekkeple falan değil. Bismillahirrahmanirrahim yazıyorum.
Kefene mi?
Hayır hayır, al cephesine böyle, kefene değil, kefenden önce daha.
Hı hı. Kefenden önce.
Kefenden önce.
Yıkandıktan sonra.
Ha, öyle yıkandıktan sonra Bismillahirrahmanirrahim. Bir de göksüne böyle La ilahe illallah. Ya bu iki şey ne kadar önemliymiş ya. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Mürekkeple değil, karıştırmayalım.
Ya öyle elimizle evet öyle öyle, öyle, öyle yazıyoruz.
Mürekkep yok. Elle, alnına böyle hocam. Evet.
Evet. Yani mezara uzatırken Bismillah ala milleti Resulillah.
Allah Allah.
Ya kabre de böyle koyuyoruz. Ve kıbleye de çeviriyoruz. Kıbleye çeviriyor. Nasıl? Böyle sağ tarafını kıbleye meyilli, arkasına kum koyuyoruz, toprak koyuyoruz. Hı hı. Ne demek bu? Kalbi Kabe tarafına gelsin.
Kabe tarafında.
Kabe'ye bak. Allah! Ya ölümüzün kıbleyle ilgisi var ya. Ölümüzün kıbleyle ilgisi var. Yani değerli mimarlarımız evlerimizi yaparken Tuvalet taşlarının işte ön veya arka kıbleye gelmemiş olması lazım.
Doğru.
Ona da öyle dikkat edelim. Bu vesileyle değerli mimarlarımıza, <laughs> biz yaşlandık da Muhsin Bey, onun için ayağımızı yükseğe kaldırmak zor oluyor.
Estağfurullah hocam.
<laughs> Bunu da düşünmeli değerli mimarlarımız. Yani e, biraz daha engin olmalı ayak yıkama imkanı, öyle yani.
Şu abdest meselesi önemli. Ona göre diyorsunuz mimarlarımız bunları dikkate alsınlar.
<laughs> Öyle olmalı, evet.
Evet, biraz evvel yönetmenim sevgili Emre ekrana verdi. Şimdi cenaze namazı rekatlı namaz değil, ayakta kılınan bir namaz. Secdesi, rükûsu olmayan bir namaz. Bakın ekrana geldi. Hocam dört tekbirle kılınan namaz desek yanlış mı olur?
O doğrudur. Yok, böylesi doğru.
Evet. Şu anda ekranda Allah için namaza, meyyit için duaya, er kişi veya hatun kişinin niyetine, evet, uydum hazır olan imama.
Hatun kişi için niyetine tamam. Ha, aynen doğru.
Sonra hocam
Bu, bu nedir bu, bu? Şu niyet var ya, niyet nedir? Niyet cenaze namazının şartıdır bu. Şart bu.
cenaze namazının şartı niyet.
Namazının şartıdır. Evet. Şimdi ondan sonra e, evet tekbir.
İlk tekbir geliyor hocam. Dört tekbir dedik ya, ilk tekbir.
O da bakın cenaze namazının rükünleri var.
Evet.
O nedir o? O da mazeretim yoksa ayakta olacağım. Bir de tekbirleri alacağım. Tekbirler. Ee, bu da demek ki rükünleri.
Evet.
Vacibi var. Vacibi ne? O da selam vermem.
Hmm.
Vacibi. Sünnetleri var. O sünnetleri ne? Cenazenin göksü hizasında duracağım.
Hmm.
Ee, birinci tekbirden sonra Sübhaneke'yi, ikinci tekbirden sonra salli bari, üçüncü tekbirden sonra da duasını okuyacağım.
Hı hı. Cenaze duasını bilmeyenler ki pek çoğumuz bilmeyiz cenaze duasını.
Bilmeyenler
E, kunut duası okuyacak. Onu da bilmiyorsa
kunut dua, kunut duasını onu da bilmiyorsa Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahirete hasene ve qina azaben nar duasını herhalde bilir değerli halkımız.
elbette. Bu cenaze namazı duasının e, şeyi var mı? Anlamı var mı sevgili Emre?
Niye olmasın? Çok güzel bakın.
Bak ya hocam çok güzel ama ya.
Allah'ım dirimizi, ölümüzü, burada bulunanlarımızı, bulunmayanlarımızı, erkeğimizi, kadınımızı, küçüğümüzü, büyüğümüzü affet, bağışla. Allah'ım aramızdan yaşatacaklarını İslam üzere yaşat. Öldüreceklerini iman üzere öldür. Yahu şu ne, ne söz ya, bir kitaplık laf bu.
Harika hocam.
Yani aramızdan yaşatacaklarını İslam üzere yaşat.
Müthiş, müthiş.
Öldüreceklerini iman üzere öldür.
Amin.
Şurada duran ölüye kolaylık ve rahatlık ver. Onu bağışla. Bu kişi iyi bir kimse idiyse sen onun iyiliğini artır. Eğer kötü davranmış günahkar bir kimse idiyse sen rahmet ve merhametinle onları affet.
Ona güven, müjde, ikram ve yakınlık ile mukabele et.
Allah Allah, ne güzel.
Ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım.
Ya işte cenaze namazında okunan dua bu sevgili izleyenler.
Ya, ya, evet efendim.
Bunu ezberlemek lazım. Hocam sadece cenazede okunmaz ki bu dua. Ne kadar güzel bir dua hocam.
Değil, doğru, doğru, doğru efendim. Ne kadar.
Her zaman okunacak bir dua bu.
Evet, evet.
Ee, tabii çocuklar için farklı oluyor.
Öyle oluyor, evet.
Ee, kadın cenaze ise farklı, erkek ise farklı.
Hulasa biz özetliyoruz. Onları bilmeyenler e, Rabbena atina fid dünya kunut duasını okursa o da o daha güzel.
Kunut ya da Rabbena atina.
Ama onu okuyamıyorsa bu Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Evet.
Bitti.
Hocam biraz evvel sorulara bakarken orada görmüştüm, izleyicimiz sormuş. Gıyabi cenaze namazı ile normal cenaze namazı arasında fark var mı? İkisi farklı şeyler mi?
E, tabii kıyabi cenaze namazı bir kere e, kıyabi olmayan da cenaze önümüzde bulunacak. Yani cenaze yıkanmış olacak, kefenlenmiş olarak e, önümde bulunacak.
Evet.
Ama kıyabi olunca e, önümüzde şey yok, cenaze yok, önümüzde yok.
Yok.
Efendim, e, o, ya
Medine-i Münevvere'de Mescid-i Gamame, Bulut Mescidi var. Sizinle gittiğimizde hocam. Orada Efendimiz, Peygamber Efendimiz Necaşi'nin gıyabi cenaze namazını kıldırdı değil mi?
kıldırdı.
Evet.
E, biz de bakın şimdi ülkemizde Diyanet İşleri Başkanlığımız rehberlik etti. Bütün camilerimizde veya şehirlerimizde, yerleşim birimlerinde, e, Filistin'de şehit olan ve ayrıca ülkemizde şehit olanlar için gıyabi cenaze namazları kılındı.
Evet. Peki. İkinci şifreyi paylaşalım, sonra devam edelim. Zamanı gelmiş, vakit çok çabuk geçiyor. E, saati de takip etmek gerekiyor. Evet sevgili izleyenler, üç hediyemiz var bugün yine. Üç hediyemizi bir izleyicimiz hayrediyorlar. Ayşe Keçili e, e, vefat eden e, eşi için, ondan sonra vefat eden babası ve kayınpederi için üç Kur'an-ı Kerim hediye ediyor. E, ve bu hediyeler için biz de şifre veriyoruz. İşte ikinci şifre yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi daha. El-Afüv, Ya Allah Celle Celaluhu.
El-afü demek ne demek? Affı çok olan Allah. E öyle olunca bakın ümitsizlik yok. Ümitsizlik yok. Affı çok olan Allah. E Ayşe annemiz soruyor sevgili peygamberimize. Ya Resulallah, Kadir gecesine ulaşırsam nasıl dua edeyim?
Allahümme inneke afevvün tuhibbul, tuhibbul affe fa'fu anni.
Affe fa'fu anne.
Allah'ım affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affeyle ya Rabbi. Kısaca veciz bir dua. E böyle olan Allah'ın kuluyuz. Allah affediyor da bize ne oldu ya? Ölürsem ölüme gelmesin, ölürse ölüsüne varmam. Bu nasıl iş ya?
Ya hocam çok söyleniyor değil mi?
Allah afuvdur ya. Ama ba- bana ne oldu? Ben niye bu kadar katılaştım ben? Ölürse ölüme, ölürsem ölüme gelmesin. Ölürse ölüsüne de varmam. İstemiyor. Bu kadar nefret nedir ya böyle?
Evet. El afüv ikinci şifreydi.
Evet.
Son bir şifre kaldı. Birazdan paylaşırız. Çok soru var. Murat Bey sormuş örneğin hocam. Diyor ki hocam cenaze üzerine çörek otu niye atılır? Dinen bir açıklaması var mı bunun? Dini bir gereklilik mi?
Efendim yani şimdi
Kefen üzerine çörek otu.
affedersiniz kötü kokular olmasın diye, kötü kokular olmasın diye güzel kokular sürülür filan.
Ha.
E, ama illa bu bugünkü e, e, yok ama şu var ki ya ne fena kokuyordu filan denilmemesi için, yani kötü kokuları önlemek için böyle güzel kokulu otlar e, şey yapılır yani.
Bağlayıcı değil. Dinen bir gereklilik değil bu. Evet. Bunlar yapılabilir diyorsunuz. Evet.
Evet, onları.
Bunlar tercih edilebilir, yapılabilir diyor hocam. Peki. Bir başka soru. Tanımadığımız, bilmediğimiz kimselerin cenaze namazlarına katılıyoruz. İşte öğlen ya da ikindin arkasına. E, haliyle o insanları tanımıyoruz. Hoca da soruyor nasıl bilirdiniz diye. E, biz de iyi bilirdik diyoruz ama bilmiyoruz.
Eğer bilmiyorsak Allah rahmet eylesin. Hüsnü zannımız var. Müslümandır bu adam. Bir kere burası muhakkak Müslümandır. Bitti. Öyleyse Mevla rahmet eylesin. Yani çünkü bakın bir cenaze defnediliyor. Sevgili Peygamberimiz ne diyor? İstağfiru le ahikum fe innehu'l an yus'el. Kardeşiniz için rahmet okuyun. Şu anda o hesaba çekiliyor. Ha, hmm. Şu anda o hesaba çekiliyor. Kardeş, hadis-i şerif.
Hadis-i şerif. Kardeşiniz için rahmet okuyun. Şu anda o hesaba çekiliyor.
Çünkü o şu anda hesaba çekilmektedir.
E hani Kur'an-ı Kerim okunmazdı ölülere hocam? Öyle diyorlar yani. Rahmet okunmaz, ona gitmez, o ölü. Öyle diyenler var ya hani hocam.
Ee, yok efendim, evet.
Hadis-i şerif var ortada.
Ya işte maalesef hadis-i şerifleri de inkar öyle yani. Şimdi önce hadisleri inkar edecekler.
Sonra
Sıra ayetlere gelecek.
evet.
Öyle değil. Biz bakın yüzyıllardan beri bu ülkede e, kitaba da inandık, sünnete de inandık. Yani kitaba da inandık, sünnete de inandık. Böyle bir imanımız, böyle bir inancımız, böyle bir kültürümüz, böyle bir medeniyetimiz var bizim.
Ama elin oğlu şimdilik hele şu hadisleri bir devreden çıkaralım. Hadisleri devreden çıkardıktan sonra e, Kur'an'a dil uzatmak kolay olacaktır.
Nasıl anlayacağız, değil mi?
Ya bu namaz nereden çıktı ya bu namaz yani e, öyle öyle diyecek ya öyle diyecek evet.
Çünkü her şey açıklanmamış ki açık açık ayetlerle Kur'an-ı Kerim'de. Efendimiz'den öğreniyoruz biz.
Öyle efendim evet.
Evet. Siz hep söylersiniz ya hocam, şimdi biz vefat eden anamızın, babamızın, dedemizin, ninemizin arkasından Kur'an-ı Kerim okumayacağız da fasıl heyeti mi çağıracağız?
Ya güzelim ya doğru doğru, doğru efendim öyle.
Hep söylersiniz ya hocam. Fasıl heyeti mi gelsin yani o ölülerimizin arkasından? Onlar mı çalsınlar bir şeyler?
Ya doğru efendim.
Hocam hep söyler bunu. Dolayısıyla bunlara itibar etmeyin lütfen. Hani Kur'an-ı Kerim'in e, ölüye de okunur, diriye de okunur.
Diriye de okunur. Ölüye de okunur diriye. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudur. Rabbinizden ey insanlar size öğüt geldi. Ruhlara deva, gönüllere şifadır o kitap.
Amenna ve saddakna. Teşekkür ediyoruz hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.